Lokum, su, şeker, nişasta, çeşni maddeleri, kuru veya kurutulmuş meyveler ve benzeri maddelerin ilavesiyle tekniğine uygun olarak hazırlanan geleneksel bir Türk tatlısıdır. Neredeyse tüm dünyanın Turkish Delight olarak tanıyıp sevdiği, köklü tarihi ve yumuşacık dokusuyla yıllara meydan okuyup bugünlere dek gelen en özel lezzetlerimizden biri lokum. Mis gibi gül kokulu lokumundan Antep fıstıklısına onu çeşit çeşit malzemeyle yapabiliyor, kuş lokumundan çifte kavrulmuşuna şekli ve yapılışında da farklılıklar oluşturabiliyoruz üstelik. Peki ya Türk kahvesinin vazgeçilmez yancısı, bayramlarımızın olmazsa olmaz ikramlığı Türk lokumunu merak ediyor musunuz? O dönemlerde yapımında temel olarak su, nişasta ve bal ya da pekmez kullanılan lokuma kıvam vermekse ustalık gerektiren bir yetenek olarak görülüyor. Bunun yanında sade lokuma farklı raihalar katmak için bu üç malzemeyle güzel bir kıvam yakaladıktan sonra içine gül suyu, limon suyu gibi farklı malzemeler eklenmeye başlıyor.
Zamanla fındık, fıstık gibi kuru yemiş taneleri de lokumun içinde yerini almaya başlıyor. Ve bu sayede her damağa hitap edebilecek farklı lezzetler de yakalanıyor. Niğde'nin Bor ilçesinde Türk kültürünün en önemli değerlerinden biri olan lokumun farklı tatlarda üretimini yapan ve bu sektörde büyük bir ihtiyacı karşılayan Elmastek Gıda'yı ekranlarınıza getiriyor ve işletme sahibi Mustafa Kemal Kiremitler'i tanıyoruz.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba efendim, sağ olun, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. İyiyiz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Öncelikle sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Mustafa Kemal Kiremitler. Yıllardır bu işle iştigal ediyorum.
Şimdi bu sizin var olduğunuz sektörde dededen babaya, babadan aslında evlada gelen bir iş değil mi?
Evet, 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 evet efendim. on dört yaşımdan beri bu mesleğin içindeyim.
Sadece lokum üzerine üretim yelpazesini genişleten ve hemen her kuru yemişi ve meyveyi lokumla birleştirerek geniş bir yelpaze oluşturarak toptan satış yapan firmanın üretim ve ihracat çalışmalarını Mustafa Kemal Kiremitler'den öğreniyoruz.
Efendim biz e, sadece lokum üretiyoruz. E, portföyümüzde başka reçeldir, helvadır var ama biz onları bıraktık. Lokumda branşlaşalım, kaliteyi e, en üst seviyeye taşıyalım. Sadece lokum hizmeti veriyoruz. Şu anda portföyümüzde yetmiş iki çeşit lokum var. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ve devam ediyoruz.
Tebrik ederim sizleri. Şimdi lokum lokum olana kadar hangi aşamalardan geçiyor?
Lokum şeker, nişasta, su ve sitrik asitten mamul olan bir ürün. E, tabii ki e, kademe kademe üretimde meyve aromaları veya meyvenin kendisi, Yani kullanıyoruz. Ar-Ge'yi ben kendim yapıyorum, düşünüyorum. Geceleri fazla uyumuyorum, ne yapabilirim diye düşünüyorum. Mesela meyvenin kendisinden birçok lokum yaptık. E, dutlu lokum, üzümlü lokum vesaire vesaire gibi. E, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
yetmiş iki çeşit var dediniz ve ilerleyen zamanlarda tahminimce çeşidi çoğaltmayı da düşünüyorsunuzdur.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki çeşidi çoğaltmayı düşünüyoruz. Çünkü çeşit ne kadar çok olursa müşterinin talebi daha güzel oluyor. Bizim ürünlerimiz e, tamamen doğal. Herhangi bir kimyasal madde kullanmıyoruz. E, satışta da herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Başarı endeksli değiliz. Belki bu söz ticareten ters gelebilir ama biz çabalama endeksliyiz. Çabalıyoruz sadece.
Ama çabanızın sonucunda da zaten bir başarı elde etmiş oluyorsunuz Mustafa Bey.
Efendim o başarı gelir gelmez orası kısmet.
Şimdi aslında lokum bildiğimiz gibi fındık, fıstık ya da birkaç e, kuru yemişten oluşan gibi düşünürüz. Aklımıza öyle gelir ama çeşit fazlasıyla ve meyveden de olanı var. Birkaç örneğini verebilir misin?
Mesela Antep fıstıklı çifte kavrulmuş yapıyoruz. Fındıklılar yapıyoruz. Bademli yapıyoruz. Dediğim gibi dutlu lokum yapıyoruz. Goji berli lokum yapıyoruz. Böğürtlenli lokum yapıyoruz. Çeşit çok. Yani bu işin sonu yok. Ne yapabilirsin? Mesela geçen üniversiteden gastronomi bölümünden arkadaşlar geldiler. Abi patatesli lokum yapalım dediler. Niğde'ye has. E yapalım dedim. Onu da yaparız gerekirse. Yaparız. Yapamayacağımız lokumumuzdan hiçbir şey yok.
Harika. Patatesli lokumu da ilk defa duymuş bulundum.
Yapmadık ama yapacağız inşallah. Yapacağız.
İnşallah, eminim çok güzel olacaktır.
Efendim Türkiye'nin yaklaşık kırk vilayetinde bayiliklerimiz var, e, ihracatlarımız var. İhracat ağırlıklı şu anda çalışmalarımız devam ediyor. E, ülkelerle görüşüyoruz. E, İnşallah daha yüksek bir yere geleceğiz.
Umarım. Peki, e, üretimden biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Günlük ya da haftalık baz aldığımızda kaç kilo bir lokum üretimi gerçekleşiyor?
Şimdi çeşidine, çeşidine göre değişiyor. Bu el işçiliği var, makineyle olan lokumlar var. Ortalama iki ton, tek mesaide iki ton üretimimiz var. Yani yıllık kapasitemiz beş yüz beş yüz elli ton civarında. Şu anda öyle. Bu tek vardiyadaki kapasitemiz.
Peki şu an e, ekipçe kaç kişisiniz?
yirmi yirmi iki kişi ekibimiz var.
Şimdi bir alanda güven ve tercih edilme çok önemlidir. Sizce bu güveni nasıl sağlayabildiniz müşterilerinize, danışanlarınıza karşı, topluma karşı?
Efendim şimdi bayilerimizin aradığı şartlardan en önemlisi tedariğin zamanında olması. Tabii birinci etapta kalite. Kalitede asalet, ağızlarda nefaset sloganıyla hareket ediyoruz. E, bu konuda da bir sıkıntımız yok. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Peki Mustafa Bey, satışlar nasıl gerçekleşiyor? Toptan mı, perakende mi?
Toptan, bizde toptan perakendemiz yok.
E, lokum tabii ki de farklı e, lezzetleri karışımıyla ortaya çıkıyor ama bunların bir de süslemeleri ve renklendirmeleri vardır muhakkak.
Tabii ki, tabii ki.
Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Ve özellikle de boyutları da merak ediyorum.
Tabii bir Tabii kaplama dediğimiz birçok yan ürünler var. Mesela meyve krepli kaplamalar var, işte Antep fıstığı tozu var, fındık tozu var, susam var vesaire ve kaplamalar çok. Yani bu işin sonu yok dediğim gibi.
Peki e, hediyelik olarak göndermek istesek sizlere ulaştığımızda yardımcı olabiliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Perakendemiz yok ama özel bir sipariş olursa diyelim. Mesela bürokratlar bizden lokum alırlar, hediye olarak gönderirler.
Peki sizler yurt dışında da var olduğunuzu söylediniz. Nerelerde varsınız?
E, Dubai'de varız, Arabistan'la görüşmelerimiz var, Kazakistan'da varız, Almanya'da varız. Daha da bunu artırmayı düşünüyoruz inşallah.
Peki bu gönderimler yine farklı ülkelere e, sağlanabiliyor mu sizin aracılığınızda?
E, tabii ki, tabii ki. Mesela Dubai'ye gönderdiğimiz mal oradan da başka ülkelere aktarılıyor bayimiz tarafından.
Şimdi burada sevkiyatlar e, öne çıkmış oluyor. Sevkiyatta neler yapıyorsunuz? Örneğin ürünlerin hepsi garanti kapsamında mı?
E, tabii ki sigortalı ve garanti kapsamında yurt içi zaten nakliyeler var. E, zaten e, ihracatı da e, nakliye ve gümrük işlemlerini yapan arkadaşlarımız var. Biz üretiyoruz, gereken belgeleri hazırlıyoruz. Onlar da sevkiyatını yapıyorlar.
Peki iletişim, ulaşım kaç günde e, ulaşmış oluyor?
Efendim şimdi o e, istedikleri malın miktarına göre. Yani yirmi ton ister, on ton ister. on ton malı biz beş günde üretir, göndeririz.
Geçmişle bugün arasında farklılıklar olduğunu dile getiren Mustafa Kemal Kiremitler, lokum üretimindeki teknik bilgileri ve değişen farklılıkları ekibimizle paylaşıyor.
Aslında lokum üretiminde el işçiliği çok önemlidir. Makineye de çok gerek yoktur diye söylediniz ama şöyle bir üretim alanınıza baktığınızda birçok makineyi görebiliriz. Kaç makineniz var?
on üç tane pişirme makinemiz var. dört tane kesme makinemiz var. Gerisi elle yapılan bir şey.
Şimdi babanızın dönemine gidecek olursak o yılları hatırlamanızı isteyeceğiz. E, şu dönemle kıyaslayalım. Lokum üretiminde ne gibi farklılıkları gözlemlediniz ya da siz Mustafa Kemal Bey olarak ne gibi yeniliği ortaya koydunuz?
Efendim biz e, babamızın döneminde tabii hep e, iptidai şartlarda, makine, teçhizat bakımından iptidai şartlardaydı. Ama şimdi teknoloji ilerledikçe yeni e, makine ekipmanlar var. Mümkün olduğu kadar bunları takip ediyoruz. Ama lokumun genellikle e, makineleşmeyle alakalı fazla bir şeyi yok. E, genellikle el işçiliği. El işçiliği olan lokumlar tercih ediliyor zaten. Makinedeki pişirmeler makinede oluyor ama paketlemede, işte kesmede, yuvarlamada falan bunlar el işçiliği oluyor. El işçiliği ne kadar zahmetli olursa müşterinin talebi o kadar daha çok oluyor.
Fazla olur değil mi?
Oluyor, evet. Evet, durum bu.
Peki Türkiye lokum üretiminde sizce kaçıncı sırada? İyi bir yerde miyiz?
Biz lokum üretiminde zannediyorum Türkiye'nin ilk beşine girecek bir firmayız e, kapasite açısından. Durum bu. Daha da büyümeyi e, düşünüyor muyuz? Sağlıklı bir şekilde e, olursa tabii ki büyümeyi düşünüyoruz.
Mustafa Kemal Kiremitler, çalışmanın ve işini severek yapmanın her zaman başarıyı getireceğini dile getiriyor ve gelecek hedeflerini anlatarak devam ediyor sohbetimize.
Şimdi e, bir alanda başarılı olmak çok önemlidir. Çok zorlu yollardan da geçmişsinizdir eminim. Peki sizce başarınızın sırrını neye borçlusunuz?
Efendim zorluk diye bir şey yok. Severek yaptığınız bir işte zorluklar atlatılır. Ben ona zorluk demem. Ona işte çaba deriz. Çaba da bir şeyler meydana getirir. İyi bir şeyler meydana getirir diye düşünüyorum. Zorluk denen bir şeyi kabul etmiyorum ben.
Peki Mustafa Bey, yıllarınızı verdiniz bu işe. Bir işte olmazsa olmazlar nelerdir ve özellikle de üretimi göz önüne alalım.
Efendim meslek aşkı olmazsa olmazdır. Başka bir şeye gerek yok. Her şey bulunur. Geri kalan her şey bulunur.
Yani aslında bir heves, bir aşk olması gerekir değil mi?
Tabii, tabii, tabii severek yapmanız lazım. Sevmediğiniz bir şeyde başarılı olamazsınız.
Mustafa Bey, geleceğe dair plan projeleriniz nelerdir efendim?
Kalitede ödün vermeden istikrarımızı devam ettirmek. Başka bir şey yok.
Sizi bu alanda destekleyenler kimlerdir?
Efendim güzel bir ekibimiz var. Bunlar e, genç yaştan beri bizim yanımızda benim, benim yetiştirdiğim insanlar. Tabii ki ilaveler de var. Güzel, uyumlu şekilde devam ediyoruz.
Ee, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru geliyoruz ama şu an bizi izleyen izleyicilerimize, sektördaşlarınıza, bu işe gönül vermişlere neler söylemek istersiniz?
Efendim yaptıkları işi sevsinler. Sadece kaliteden ödün vermesinler. Turkish Delight'ı dünya çapında bir yere getirmek istiyoruz. Ama maalesef ki bunu asgariye çeken, aşağıya çeken meslektaşlarımız var. Ben meslek adına üzülüyorum.
Çok keyifli bir sohbetti. Sizleri tanıdığımıza çok memnun olduk.
Sağ olun, sağ olun.
İş hayatınızda çok başarılar dileriz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bizler çok değerli isim olan Mustafa Kemal Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik. Lezzete dair aklımıza gelebilecek olan tüm soruları sorduk. Cevabını uzmanından almış olduk. Şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.